Recai abi aldım dedi. Evet arkadaşlar. Ocak ayındayız. Ve biz hala alabalık avındayız. Evet. Kamil Bey'in dediği gibi bugün bir delilik yapalım dedik. Alabalık avına gelelim dedik. Şöyle beş tane bir oltamız var. üç şamandıra, iki dip. Şöyle üç beş saat kaçamak yapacağız bakalım.
Dayı ne diyorsun sen benim oltam ya?
Herkese rast gelsin. Çok soğuk bir ortam. Şöyle aslında güzel de bir ortam. Rast gelsin. Evet Kamil Bey. Bugün tutacağız mı?
Bugün tutamayacağız gibi gözüküyor.
Evet, bu da yeni katılan arkadaşımız Süleyman.
Merhaba.
Bizim köylü o da. Dedi yalnız üşümeyin, sizi yalnız bırakmayın dedi. <laughs> Bekliyoruz. Hava soğuk.
Ümmet Yılmaz'a selam olsun.
Hümmet, Hümmet, Hümmet hasta. Hasta yatağında bizi izlesin Hümmet. Cim. Isı, ısınıyoruz ama ya. Hani çok soğuk değil. Çok soğuk olsa kalkar gideriz zaten. Abi bazı parti gibi. Kim açtı lan bu vantilatörleri kışın <laughs> ortasında? <laughs> Boşuna masraf.
Martı da bize bakıyor. Onlar bizim öyle. Onlar kova vardı da iş yapmışlar. Güneşten bakıyor.
Aslında bak onların e, bu tarafa döndüğünde balık yapıyor.
Var da.
Ama yapmıyor şu an.
O kuzeyle alakalı bir şey.
Yani şu zevki
Ne dinlerim ben.
kimse yaşatmaz yani.
Ya başını kırmızıya doğru versen
Ben de gördüm onu. Benim de karşıma çıktı.
insan daha çok.
Ya bilmiyorum, her gün bir şey çıkıyor.
Ben de hani kıbleye ayak uzatmış gibi olacaksın ya.
Evet, Mustafa abi geldi. Ortalık şenlendi. <laughs> Kocaman kütüğü Mustafa abi dayanamadı, buraya getirdi. Ve yaktı. Mustafa abi.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Hayat güzel.
Isıcık duruyoruz şimdi. Evet. Yunus abi de geldi. Orada. Köşede.
Güzel macera. Ama balık yok. Bir de balık oluyorsa tamam. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de avın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aramızda hiçbir hareketlilik yok, hiçbir halt yok. <laughs> Bir Kamil var. Burada Kamil'le öyle atıp sallıyor, tutuyor işte bir şeyler.
Yamacıyla.
Başka hiçbir şey tutmadık yani. Böyle üç tane oltam vardı. İkisini yedi metrelik şamandıra yaptım. Bir tanesi dip yaptım. Öyle. Canımız sıkıldı, geldik bakalım. Ama olmadı. İnşallah başka avlarda. Herkese rast gelsin. İyi seyirler.